Merhaba hayvan dostları. Ben veteriner hekim Pınar. Bugün sizlere Toxoplasma gondii ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Toxoplasma gondii zorunlu hücre içi bir parazittir. Ara konakları tüm memeli hayvanlarla beraber kanatlılar, son konakları ise kedigillerdir. Son konakları içerisinde seksüel formda üreyerek, yani eşeyli üreme yaparak ookist atılımına sebep olurlar. Ara konaklarında ise iki ayrı formda üreme şekli vardır. Şöyle ki paraziti ağızdan alındıktan sonra vücutta epitel dokular, işte karaciğer, akciğer, beyin gibi çekirdekli olan bütün hücrelere bu parazit yayılım gösterir. Daha sonra burada hızlıca bir üredikleri bir dönem olur. Bunun adına trofozoit denir. Bu dönemde tabii ki hücre içerisinde çoğaldıkları için hücreleri patlatarak yayılım sağlar, diğer hücreleri enfekte ederler ve böylece bulundukları yerde ciddi bir tahribata sebep olurlar. Akut enfeksiyon denir bu duruma. Bu akut enfeksiyon döneminde nereye yerleştilerse orada ciddi bir hasara sebep olurlar. Daha sonra vücut immün sistem olarak tabii ki bir parazite karşılık vermek için immün sistem, immün yanıt oluşur ve immün yanıt sonucunda parazit kendini kapatır ve kistleşir. Yani kapatır ve yavaş üredikleri, bak sıfırlamıyor ama yavaş üredikleri bir döneme geçerler ve bu latent, yani neredeyse ömür boyu konağın yaşam boyunca devam eden bir kist formuna döner. Buradan bazen kistlerin açılıp tekrar reenfeksiyon oluştuğuna dair bilgiler var ama kesin nasıl oluştuğuna dair pek bir bilgi sağlanamıyor. Fakat biz biliyoruz ki ara konaklarda bu iki formda görülüyor. Yani hem hızlı üredikleri dönem, akut enfeksiyonu, hem de yavaş üredikleri dönem dediğimiz kistlerin oluştuğu dönem görülmekte. Peki burada kedilerin rolüne en çok toksoplazma ile kediler eşleştirildiği için, çünkü son konaklar kediler. Kediler aslında burada hem ara konaklık hem son konaklık yapan bir durumdalar. Ara konak olmaları yine vücutlarında bazı kistlere sebep olmakta. Bizde özellikle FIP hastalığıyla çok karıştırılan beyin kistlerinde, yani beyinde oluşturdukları hasar nedeniyle FIP'e çok benzer belirtiler ortaya çıkartabiliyor. Kediler için ayrı bir durum var. İnsanlar için, yine ara konak olan insanlar için de farklı sıkıntılara yol açabilmekte. Bizim en çok sıkıntımız, yani bize en çok sorulan şey şu: biz evde kedi besliyoruz fakat ben hamileyim. İşte biz bu kediyi ne yapabiliriz? Toksoplazma varsa ya yavruma geçerse ya da ona bir zarar verirse gibi problem oluyor. Şimdi öncelikle şunu anlayalım. Tamam, son konak kediler ama her kedi toksoplazma taşıyıcısı değil. Bu birincisi. İkincisi, farz et ki kediniz toksoplazma taşıyıcısı. Yani ookist atılımını sağlıyor. Size direkt bulaşmaz. Şöyle bulaşmaz. Kedinin dışkısından atılan ookistin 24-48 saat boyunca Hatta 48-72 saat yazan kaynaklarda var. 25 derecenin üzerinde sıcaklıkta açıkta beklemesi gerekiyor. Yani siz kumunuzu, kedinizin kumunu günde bir ya da iki kere temizlediğiniz zaman zaten toksoplazma riski otomatikman kedilerden, en azından ookist olarak atılan kedilerden ortadan kalkıyor. Fakat insanların bilmediği bir nokta var. Ookistlerin dışında insanlar brazoid ve trofozoid dediğimiz, yani yavaş yürüyen veya hızlı akan, hızlı o develen eden parazitlerin ağız yoluyla alınmasıyla da bu parazit insanlara bulaşabilmekte. Yani şöyle ki siz bir kuzu eti aldınız fakat kuzu etini mangalda pişirdiniz ve iç sıcaklığının 75-80 derecenin üzerine çıkmadığı için, yani tam pişmediği için özellikle mangalda tüketilen etlerden toksoplazma bulaşma riski kedilerin dışkısından bulaşma riskinden daha fazla. Bunu unutmayın. O yüzden yumurta, süt, ondan sonra pişirilmemiş et ürünleri, bütün yani mangalda pişirilmiş olabilir. Yani az pişmiş olmayacak, çok pişmiş olacak. Bunların tüketilmesi durumunda pişirdikten sonra herhangi bir sıkıntı yok ama az pişirildiği zaman bu hastalığın bulaşmasına sebep olmakta. Şimdi hastalık, farz ettiniz ki vücudunuz daha önce bu hastalıkla karşılaşmadı ve ilk gebeliğin ilk 3 ayında veya ikinci 3 ayında, yani birinci trimester veya ikinci trimester'da siz bu hastalıkla temas ettiğiniz zaman yavrunuzda oluşabilecek hastalıklar tabii ki de mevcut. Bunu tabii doktorunuzdan daha iyi bilgi alabilirsiniz ama yavrudaki en çok afinite duyduğu nokta sinir hücreleri. O yüzden de beyinsel anomaliler, hidrosefali gibi, mikrosefali gibi ya da akli dengede bozukluk, işte zeka geriliği gibi olaylara sebep olabilir. Abortlara sebep olabilir, ölü doğumlara sebep olabilir. Bu hastalığın tabii bu şekilde yan etkileri de var. Bunun için ne yapacağız? Dediğim gibi kumları 24-48 saati geçmeyecek şekilde, yani en az günde iki kere temizlemenizi tavsiye ederim. Ama eğer imkanınız yoksa en azından günde bir kere muhakkak kumlar temizlenmeli. İşte gebelik düşünen veya gebe olan insanlar kumlarla temas etmemeli. Onun dışında hayvanın üzerinde vesairesinde bu parazit çok fazla gezinen bir parazit değil. Öyle bir parazit değil. O yüzden dışkıyla temas etmediğiniz sürece parazitin özellikle kedinizde bir toksoplazma varsa bulaşma riski azdır. Ama bunu yine riske atmak istemiyorsanız kedilerinize toksoplazma testi yaptırarak hayvanlarınızda toksoplazma var mı yok mu? Tabii ki bunun tespiti olabilir. Bu kedilere bu parazit nasıl bulaşıyor? Özellikle çiğ beslemeyle. Av hayvanlarının veya işte normal ev hayvanlarının, yani avda av yapan köpek gibi, işte dışarıda avlanan kediler, farelerle vesaireyle avlanan kediler haricinde evdeki hayvanımıza çiğ besinleme yaptığımız zaman bu paraziti biz de kendi ellerimizle bu hayvanımıza bulaştırıyor olabiliriz. Unutmayalım ki parazit sadece bağırsaktan atılmıyor. Bu kediler aynı zamanda ara konak oldukları için kedilerde kist sebepleriyle gördüğümüz hastalıklar da artıyor. Teşhisi oldukça zor. Yani mesela klinik olarak teşhis neredeyse imkansız. İşte kedi getirdiniz kedinizi. İşte bunda toksoplazma var mıdır? Böyle bir şey anlamamız neredeyse imkansız. Serolojik testler yapılabilir, PCR yapılabilir. Fakat güvenilirlikleri düşük. İnsanlarda daha kolay. Antikor testiyle biz bunu algılayabiliyoruz ama ara konak veya son konak aynı anda olan kedilerde bunu anlamak oldukça güç oluyor.
Dışkı testiyle o kist atılıp atılmadığına bakabiliyoruz. Bir avantajımız o ama bunun gene ara konak olup olmadığına dair pek de bilgi elde edemiyoruz. Yani bir kist var mı yok mu gene onu çok da çözemiyoruz. O yüzden kedilerimizi çiğ besleme yapmıyoruz. Özellikle yavruluklarından beraber süt de olabilir, et olabilir. Hiçbir şey çiğ bir şekilde vermiyoruz kedilerimize. Buna çok dikkat edeceğiz. Kumlarımızı sıklıkla değiştireceğiz, temizleyeceğiz. Onun dışında gebelik düşünen bütün anne adaylarının muhakkak toksoplazma antikor testi yapılması gerekiyor. Eğer bir antikorunuz varsa artık korkmanıza gerek yok. Çünkü vücut daha önce bir hastalıkla karşılaşmış ve ona bir karşı bir bağışıklık geliştirmiş. Böyle olan hastalarda anne karnında plasental enfeksiyonları, yani konjenital alacak enfeksiyonları yavruya geçişini önlediği için, çoğunluğun önlediği için, yani %90 ihtimalle engellediği için daha rahat bir gebelik geçirebilirsiniz. Ama daha önce karşılaşmamış olabilirsiniz. Bu dönemde de dediğim gibi evde kediniz varsa kumlarını sizin temizlememeniz yeterli olacaktır. Ve günde bir kere muhakkak o kumların temizleniyor olması gerekiyor. Patili günler dilerim.